Babaannemin evindeki sandığı karıştırırken buldum. Oyuncak bir bebekti ama tuhaftı. Elime aldığım anda içim ürperdi. Babaannem beni görünce bağırdı. "Onu eline alma, o bebek değil." Korktum. Ama gece herkes uyuyunca çantama koyup eve götürdüm. İlk gece uykumdan sıçradım. Evin içi bir anda sessizleşmişti. Karanlıkta biri beni izliyormuş gibiydi. Işığı açtım, bebek yerdeydi. Ertesi sabah kardeşim ateşler içinde kalktı. Gözünü bile açamadan fısıldadı. "Gece kulağıma bir şey söyledi." Bebeği battaniyeye sarıp balkona koydum. Gece tekrar odamdaydı. Üstü çamur içindeydi. Elini yorganın üstüne koymuştu. Ertesi gün kapı çaldı. Babaannem gelmişti. Bebeği görünce rengi değişti. "Sana onu alma demedim mi? Başına iş açtın" dedi. Eline aldı, yüzüne bile bakmadan "Oyuncak değil o, mühür" dedi. Ne kadar sorduysam da başka bir şey söylemedi. O bebek şimdi nerede bilmiyorum. Ama rüyalarımda hep aynı yerde. Gözleri açık, beni bekliyor.